Hatay Büyükşehir Belediyesi pandemi sürecinde gerçekleştirdiği çalışmalara bir yenisini daha ekledi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un okullarından uzak kalan öğrenciler için verdiği 40 dakikalık teneffüs sözü sonrası başlatılan kampanyaya Hatay Büyükşehir Belediyesi defne sabunu ile destek verdi. Büyükşehir ekipleri tarafından özenle hazırlanan defne sabunları 81 ilin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edilmek üzere yola çıktı. Büyükşehir ekipleri defne sabunlarını ilk olarak Hatay İl Milli Eğitim Müdürlüğü idarecilerine teslim etti. Hazırlanan diğer defne sabunlarını da Türkiye'nin dört bir yanındaki öğrencilere hediye etmek için harekete geçen ekipler, Başkan Lütfü Savaş'ın mektubunu da defne sabunları ile birlikte gönderdi. Mektubunda öğrencilere hijyen konusunda özenli olmaları gerektiğini hatırlatan Başkan Savaş, tüm öğrencilere başarılı bir eğitim öğretim yılı diledi.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. İl Milli Eğitim Kitap Deposu sorumlusu olarak ben bunları teslim aldım. Milli Eğitim listesi doğrultusunda okullarımıza dağıtacağız. Çok teşekkür ederiz.